Sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, sayın konuklar, basınımızın güzide temsilcileri ve sevgili öğrencilerimiz.
Zirai don hadisesinin önümüzdeki yılları etkilememesi ya da en az etkileyerek geçirmek için neler yapılabileceğine odaklandık. Bununla ilgili olarak biliyorsunuz geçen günlerde yine valiliğimizde bir toplantı gerçekleştirdik. Ziraat Oda başkanlarımız da hepsi katıldı. Yine orada bilimsel görüşler de ortaya kondu. Bu dönemde özellikle çiftçimizin eğitilmesi, bilimsel rehberlik yapılması, üniversitemizin öncülüğünde diğer taraftan Kayısı Araştırma Enstitüsü ve Tarım İl Müdürlüğü teknik personelinin bu konuya özel bir önem vermesi de bizi ziyadesiyle memnun etti.
Yani sürgün ve yaprakları tamamen zarar görmüş bir ağaç. Peki.